Sivas Valiliği himayelerinde İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün destekleriyle oluşturulan Köprü Projesi'ndeki Türkçe dersimize hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, CÜMLENİN ÖGELERİ konumuzun son bölümündeyiz. Daha önceki bölümlerde cümle ögelerinin neler olduğu, temel ögeler, yardımcı ögeler, bunların nasıl bulunması gerektiği, hangi soruların sorulması gerektiği, dikkat edilmesi gereken noktalar üzerinde durmaya çalıştık. Akabinde bununla ilgili bir tablo verdik. Dersimizin, önceki dersimizin daha doğrusu son videosunda şu tablonun ezberlenmesinin yararlı olacağından bahsetmiştik. Şimdi bu tablodan da hareketle bir sonraki başlığımız cümle dışı unsurlar. Biz normalde bir cümle içerisinde her bir ögeyi tek tek gruplayıp altına işte e, yüklem, yüklem şeklinde, özneme özne şeklinde yazarak gidiyorduk. Ama bazen cümle içerisinde altına herhangi bir şey yazamayacağımız, yani herhangi bir öge grubunun içerisine alamayacağımız kelime veya kelime grupları karşımıza çıkabiliyor. İşte bunlara biz cümle dışı unsur diyoruz. C, D, U şeklinde kısaca kodlayabilirim. Şimdi cümle dışı unsurlar neler olabilir? Arkadaşlar, cümle dışı unsurlar bağlaçlar, ünlemler, seslenme ve hitap sözcükleri, ara sözler, ara cümleler şeklinde karşımıza çıkan kelime veya kelime gruplarıdır. Ve bunları biz hiçbir öge, hiçbir kategori içerisine alamıyoruz. Sadece cümle dışı unsurdur deyip e, işaretlemeyi yapmamız gerekiyor. Şimdi bununla ilgili örneklere baktığımda mesela normalde şu cümleyi çözecek olsaydım önceki derslerdeki yaptığım gibi iki yön kuralına göre çözerdim. İşte söyleme, yüklem. Söylemeyecek olan kim? Dikkat bakın, söyleme emir vermiş. Kim söylemesin? Sen. Özneyi buldun. Gizli özne. Devam ettin. Kime söylen, söyleme? A E. Hatırlayın, kime sorusunu sorduğumda en sonda ne vardı? E. A E. Burada ne var? A E. O zaman şu ikisinin bağlantısına ben ne diyordum? Dolaylı tümleç. O zaman şuraya D T dedim. Neyi söyleme? Bunu. Ben yönte göre gitmedim ama siz normalde yönte göre gitme kuralını unutmayın arkadaşlar. Ben ezber olduğum için kolay yapıyorum. Ha, siz yüzlerce soru çözün, ardından yönte göre gitmiyorum hocam derseniz haklısınız, gitmezsiniz. Ama öncelikle e, kalıplar tam oturana kadar yönte göre gidiniz, gidiniz sizin için daha faydalı olur. Şuraya da nesne diyorum. Peki üç tanesini yerleştirdim ama bir tane boşta kelime kaldı. İşte o boşta kalan kelimeyi hiçbir grubun içerisine alamıyorum. Yani ne yüklem, ne özne, ne tümleçler, ne nesne. Ha, o zaman ben buraya cümle dışı unsur diyorum. Şu bağlacım ancak bağlacı fakat anlamında kullanılmış. Buraya ben üst tarafa da yazabilirim. Cümle dışı unsur. Şu şekilde C, D, U. Alta indim. Yine aynı şekilde cümle dışı unsur var mı bakacağım. Yanınıza geleceğim demiş sevgili dayıcım. Hafta yanınıza geleceğim. Aslında bariz belli ama ben yine cümleyi çözüyorum. Geleceğim yüklem. Gelecek olan kim? Ben.
Gizli özne. Ne zaman geleceğim? Haftaya. Dikkat! Bakın burada arkadaşlar haftaya kısmında A var. Hocam A E gördüm dolaylı tümleç diye hemen e, biz bir yargıda bulunmayalım. Çünkü bazen olay değişebiliyor. Çünkü ne zaman sorusu geldi bakın. Ne zaman geleceğim? Haftaya. Zaman olursa her zaman zaman ifadesinin olduğu yer zarf tümleci. Ha devam ettim. Nereye geleceğim? Bu sefer nereye sorusu. Dikkat, soruya bakın. Cevabın içerisinde zaten aynı harf olacak. Nereye? Yanınıza. Bakın aynı harfler birleştiği için az önce de aynısını çizmiştim. Dolaylı tümleç derim. Cümleyi çözümledim ama boşta bir kısım kaldı. Şu boştaki farkındaysanız bir seslenme, bir hitap. O yüzden cümle dışı unsurdur. Karşıdakine hitap ediyor. Mektubun girişi gibi düşünebiliriz. Yine hey kelimesi burada hitap olduğu için aynı şekilde arkadaşlar cümle dışı unsurdur. Eyvah kelimesi ünlem bildirdiği için bu da cümle dışı unsurdur. C, D, U dersin, C, D, U dersin. Diğerlerinde aynı yönte göre cümle ögelerini ayırırsınız. Cümle dışı unsurun bir de ara söz, ara cümle kısmı var arkadaşlar. Ara söz, ara cümle kısmında bazen açıklayıcı olabiliyor. Açıklayıcıysa burada açıklayıcısı olduğu unsurun bir ögesi gibi değerlendirebilirim. Ögesi demeyelim de bazı sorular hangisinde nesnenin açıklayıcısıdır şeklinde karşımıza gelebiliyor. Mesela diyor ki aşağıdakilerin hangisinde ara söz nesnenin açıklayıcısı olarak kullanılmıştır? Bakalım arkadaşlar örneklerimize. Şimdi ben bu savaşı umarım yaşanmaz. Biz kazanırız. Şimdi şöyle bir cümlede kazanırız yüklem. Kim kazanır? Biz. Yüklem, özne. Geldim. Neyi kazanırız bu savaşı? Nesne. Umarım yaşanmaz. Kendinden önce ile veya kendinden sonra ile bir bağlantı kurmamış. Burada ara söz kullanılmış. Hatta ara cümle kullanılmış. Yüklemi var. Bu ara sözümüz herhangi bir ilişki kurmadan cümle içerisinde, içerisinde yer almış. Ben C D U derim buna. Cümle dışı unsur. Çünkü bağlantı kurmamış. Yine diğerinde de bağlantı çok kurulmuyor ama şunu söylüyor. Açıklayıcısı konumunda mı acaba? Açıklayıcısı konumundaysa ögesi olarak değerlendirmem gerekiyor. Şimdi Kütahya'ya doğduğu yere yaz döneminde giderdi. Öncelikle yukarıyı sileyim sizin için daha kolay olsun. Giderdi yüklem. Giden kim? O. Gizli özne. Devam ediyorum. Neyi giderdi? Bakıyorum cevabı yok. Nesnemiz yok. Tümleçlere bakacağım. Ne zaman giderdi? Yaz döneminde. Zaman anlamı kattığı için Z T zarf tümleci. Şurası yüklem. Devam ediyorum. Nereye? Nereye? A E ile sordum. A E ile cevap aldım. O zaman burası dolaylı tümleç. Ha bu dolaylı tümleçin Kütahya'nın bir açıklaması var. Neymiş o? Doğduğu yere. Kütahya'nın bu adamın doğduğu yer olduğu ifadesi karşıma çıkıyor. E Kütahya e, benim kahramanımın doğduğu yermiş. Dolayısıyla şurası da açıklayıcı unsur olarak yer almış. Neyin açıklayıcısı? Dolaylı tümlecin. Bazen bu nesnenin açıklayıcısı olabilir. Bazen zarf tümleci ile ilgili bir açıklama olabilir. Yani şuna dikkat ediyorum. Öncekiyle bir bağlantısı veya sonrakiyle bir bağlantısı var mı? Bu bağlantı varsa cümlenin ögesi içerisinde yer alıyor. Bağlantı yoksa C D U olarak yukarıdaki gibi yer alıyor.
Komşumuzun kızıyla ilgili bakın cümleyi çözerken yine aynı şekilde ilerliyorum. Önce yüklem bulacağım. Geldim. Şurası yüklem geldi. Gelen kim? Komşumuzun kızı özne. Bakın e, dikkat etmem gereken bir şey daha var. Virgüller arasında gösterilebiliyor. Bir de iki tane kısa çizgi arasında da gösterilebiliyor. İkisi de doğru kullanım arkadaşlar. Ara sözler iki kısa çizgi veya iki virgül arasında gösterilebilir. İkisi de doğrudur. Peki şu öznemizin, şöyle özne yazalım bir. Öznemizin bir açıklaması var, farkında mıyız? Bu kızın bir özelliği varmış. Neymiş? Çalışkanlığı ile bilinen bir kızmış. Bir çocukmuş, fark etmez artık neyse. Çalışkanlığı ile bilinen çocuk açıklayıcı olduğu için bunu sen özne ile bağlantılı alıyorsun. Ara söz öznenin açıklayıcısıdır bu cümlede şeklinde ifade ediyorsun. Bu tarz soruların da gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Tıkladım. Bu kez de cümlede vurgu. Bu cümlede vurgu geçtiğimiz yıllarda özellikle TEOG kısmında, TEOG soruları, L G S'nin önceki ismi TEOG'tu biliyorsunuz. TEOG sorularında sıkça sorulmuş arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Vurgu nasıl karşıma çıkıyor? Şimdi cümlede asıl söylenmek istenen sözcük vurgulanan sözcüktür. Dilimizde vurguyu farklı şekillerde yapabiliriz. Yani ön plana çıkarmak istediğim şey nedir? Vurgulanan ifadedir. Şimdi ön plana çıkarmak istediğim e, ifadeyi fiil cümlelerinde kullanıyorsam, fiil cümlesinde bir vurgu yapıyorsam ne yapmam lazım? Fiil cümlesinde vurgulanan sözcük yüklemin hemen önü, bakın burası dikkat edin, çok önemli. Yüklemin hemen önünde olması gerekiyor. Şimdi yüklemi bulalım mesela. Kırdı yüklem mi? Kesinlikle. Burada vurguladığı kısım camları. Camları kelimesi vurgulanmış. Peki vurgulanan öge nedir diye sorsaydı şöyle yapardınız. Şiddetli esen rüzgar camları kırdı. Kıran, kırdı yüklem. Kıran nedir? Şiddetli esen rüzgar. Özneyi buldum. Neyi kırdı? Camları. Belirtili nesne. O zaman vurgulanan öge nesnedir. Vurgumuz nesne üzerinde. Şunu sorabilir. Aşağıdaki şıklardan hangisinde farklı bir öge vurgulanmıştır? Fiil cümlesi ise fiile yakın olanları alırsın. Cümlenin ögelerini ayırırsın. Hangi ögenin vurgulandığını bulman bundan sonra çok çok kolay. Mesela biz burada bakıyoruz. Fiil cümlesi mi? Evet, gitti yüklem. Gittiği en yakın olan kelime dün kelimesi. Dün zaten zaman bildiriyor. Zaman bildirenler zarf tümlecidir. O zaman vurgulanan öge zarf tümleci. Devam ettim. Yine gitti. En yakını İstanbul'a kelimesi hemen dibindeki. Bakıyorum buraya A E var. Hatırlayın az önce A E ne demiştik? Dolaylı tümleç. Vurgulanan öge dolaylı tümleç. Yine aynı şekilde gittiği aldım. En yakın kelime babası. Giden kim? Babası. Aslında soruyu sorunca cevabı da özne olarak almıştım. O zaman burada da vurgulanan öge özne. Yani vurgu işinde fiile yakın olanı bulmaya çalışıyorum. Fiil cümlesi ise bir de şöyle tıkladım. Devrik cümlelerde vurguyu yine sorabilir. Devrik cümlede yani fiilin e, ya da şöyle söyleyelim yüklemin en sonunda yer almadığı cümlede ben ne yaparım?
Aynı cümle aslında bakınız dikkat. Yüklem bu kez ortada yer almış. En sonda değil de ortada bir yerde ya da başta olabilirdi. Yine hemen yakındaki kelimeyi aldım ve vurgu dün kelimesi, dolayısıyla zarf tümlecidir. Yine aynı şekilde babası özne olarak karşıma çıktı. Devam ediyorum. Yüklem en başta olursa vurgu nasıldır? Yüklem en başta olduğunda yine devriktir. Dikkat buraya. O, o durumda ise yüklem en başta olduğu için vurgu yüklemin kendisindedir. Çünkü adam cümleye yüklemle başlamış. Dolayısıyla vurgulamak istediği şeyi ilk başta söyleyerek bizim dikkatimizi çekmiştir. Unutmayınız, vurgu demek dikkat çekmek demektir. Geldik e, soru cümlelerinde vurgunun nasıl oluştuğuna. Şimdi soru cümlesinde vurguya bakıyorum. Soru kelimesiyle yapılan cümlelerde vurgu soru kelimesi nedir? Soru kelimesi aslında soru zamiri vardı hatırlarsanız. İşte soru sıfatlarımız vardı. Buradaki soru ifadelerine dikkat etmek gerekiyordu. Mesela şöyle geldim. Kim burada bir soru kelimesidir. O zaman vurgu kim kelimesi üzerindedir. Aslında bu soru zamirinin bir karşılığıydı. Kimin cevabı her zaman zamir olarak çıkıyordu. Veya geldim aşağıda nerede buldun demiş. Bakıyorum soru ifadesi nerede kelimesi. O zaman vurgu yine soru ifadesinin üzerinde. Ne zaman ifadesi yine aynı şekilde soru kelimesini bize ifade etmiş, bize bildirmiş. Dolayısıyla burada da vurgu soru kelimesi üzerinde. Soru edatı mı mi ile yapılan cümlelerde vurgu soru edatının hemen önündeki kelimede yer almaktadır arkadaşlar. Mesela şuraya geldim. Mı mi'yi gördüm. Hemen önündeki kelime nedir? Yüklem. Yani gelecek kelimesi. Gelecek kelimesi vurguyu taşıyan ögedir. Bir sonraki bize demiş. Bakın A E var. Dolayısıyla aslında e, ögeler üzerinden sorarsa işte yüklem dersin. Gelecek mi? Gelecek. Yüklem üzerinde vurgu var. Bize kelimesinde A E'miz var. Dolaylı tümleç üzerinde vurgu var. Vurgulanan kelime bize kelimesi. Buraya geldim. Dayımlar bize gelecek demiş. Gelecek olan kim? Dayımlar. Yine özne bu kez de. Özne üzerinde vurgu var. Yani öge anlamında sorarsa bu şekilde incelerim. Kelimeyi sorarsa zaten bariz bir şekilde görünüyor. Şart cümlesinde sase şart kipi kullanılan cümlelerde şart cümlelerinde vurgumuz sase ile, yani o kelime eki alan kelimeyle karşımıza çıkıyor. Mesela şurada sase çözersen ifadesi de çıkmış. Dolayısıyla çözmek kelimesi vurguyu taşımaktadır. Dade bağlacının vurgusu ise da, dade bağlacında arkadaşlar dade olma olayına yine hatırlayalım. Büyük ünlü uyumundan dolayı karşımıza çıkabiliyordu. Bağlaçtan hemen önceki kelimeye dikkat etmek gerekiyor. Mesela Murat kelimesi burada karşıma çıkmış. İşte Murat da gelecekmiş derken gelecek olan kim? Murat, öznemiz vurgulanmış. Öyle bir soru da gelebilir arkadaşlar. Vurgulanan öge nedir diyebilir. Hemen siz özne dersiniz. Veya dışarı çıkabilmek için yemeğini de yapmış. Yapmış, yapan kim? O neyi yapmış? Yemeğini. Burada da vurgulanan ögemiz nesne. Ögeler bağlamında sorarsa bu şekilde çözmek en doğrusu.
Geldik etkinlik kısmına. Arkadaşlar öncelikle ben tahtadaki üç tane farklı cümleyi oluşturdum ve bunları sizlerle birlikte çözeceğiz. Siz burada durdurup kendiniz cümleleri ögelerini ayırmaya çalışın. E, ardından benim yaptığımla karşılaştırın. Ben mesela başladım. Bu arada e, bu cümleler arkadaşlar şu an tahtada gördüğümüz cümleler geçmiş yıllardaki e, bizim TEOG, L G S gibi merkezi sınavlarımıza çıkan sorulardan alınmış cümleler. Mesela şunların hepsi bir soruda çıkmış cümleydi. Bakıyorum. Gri parlak elbisesi akşam vakti kızılımsı görünüyordu. Ne yapacaktım hatırlayın. Yönte göre gideceğim. Önce yüklem bulayım o zaman. Görünüyordu yüklem. Görünen nedir? Veya görünen kim diyorum. Kime doğru bir cevap alamadım. O zaman ikinci basamakta ne sorusu. Görünen nedir? Gri parlak elbisesi. Hatta şöyle çizeceğimizi de hatırlatayım. Şimdi bu kısmı çizdim ve özne dedim. Yüklem buldum, özne buldum. Sırada tümleçler, nesneler ve tümleçler var. Ee, ne zaman görünüyordu? Ne zaman sorusuna cevap alıyorum. Akşam vakti. O zaman şuradan da kestim. Z, T yani zarf tümleci. Devam ettim. Nasıl görünüyordu? Hatırlayın fiillere sorulan nasıl sorusu geçen yıl durum zarfıydı. Şimdi ise karşıma zarf tümleci. Yani iki tane Z T var burada. Z T, Z T karşıma çıktı. Doğru çözümlemesi bu şekilde. Kendinizinkiyle karşılaştırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir alta indim. Demiş ki okuduğum kitapların birinde sevmek sözcüğünün altının çizildiğini gördüm. Şimdi hemen yükleme geldim. Gördüm yüklem. Gören kim? Ben, gizli özne. Gördüm kelimesine bakıyorum yüklem. Tamam. Şimdi gördüm. Ee, neyi gördüm diye soruyorum. Neyi gördüm? Sevmek sözcüğünün altının çizildiğini. Şöyle bir eğik çizgiyle kullandım. Neyi sorusunun cevabı arkadaşlar nesnemizi verdi bana. Hatta ı ile bittiği için belirtili nesne, onu da söyleyelim. Bazen sorularda karşımıza çıkabilir. Devam ettim. Nerede gördüm? Okuduğum kitapların birinde dade. Bakın dade ile sordum, nerede ile sordum, nerede ile cevap aldım, dade ile bir cevap aldım. O zaman ikisi de ortaksa dolaylı tümleçtir. Burada çözümlememizde dolaylı tümleç, belirtili nesne yüklem, öznem ise gizli özne arkadaşlar. Son örneğim. Koridora girdiğimde beni e, sevimli bir hasta bakıcı karşıladı demişim. Şimdi burada da yine karşıladı yüklemimi gördüm. Karşılayan kim? Öncelikle özneyi bulacağım. Karşılayanın kim olduğunu da şurada yakaladım hemen. Sevimli bir hasta bakıcı. Kestim, kestim, özne dedik. Devam ettim. Ne zaman karşıladı? Koridora girdiğimde. Yönte göre gitmedim ama arkadaşlar onu siz yönte göre yapın. Yüklemi gördüm. Ee, özneyi buldum. Hatta şurada kimi karşıladı? Beni, nesneyi gördüm. Ve zarf tümlecini gördüm.
Tahtamızdaki üç tane örnek cümlenin çözümlemesi bu şekilde. Kendiniz defterinizdekiyle karşılaştırmayı yapın arkadaşlar. Hatalarınızı e, tekrardan konulara dönerek e, gidermeye çalışın. Bariz bir hata varsa eğer yaptığınız, onu anlattığım video üzerinde incelemeye çalışın arkadaşlar. E, çok zor örnekler değil ama biraz incelemek gerekiyor. İşin içine girmek gerekiyor. Örneğin iki tane zarf tümleci üst üste gelmiş. Bunlara dikkat edelim. Şimdi şöyle çıkmış sorulardan bakalım. iki bin yirminin L G S çıkmış sorusu arkadaşlar. Direkt bu senenin en son yapılan sınavın çıkmış sorusu. Aslında e, bugün dersi baştan sona dinleyen arkadaşlarımız için çok net bir soru. Çok e, yukarıdaki açıklamaya takılmaya bile gerek yok. Kolay bir soru. İnceleyelim birlikte. Şimdi bana demiş ki özne yüklemin bildirdiği işi yapan, yüklemin bildirdiği durumu üzerine alan ögedir. Az önce söylemiştik hatırlarsanız. Dedik ki özneyi bulurken e, yapılan işten bahsetmek gerekir. Etkilenen ise nesnedir. Tamam. Şimdi nesne ise cümlede özne yaptığı işten, eylemden etkilenen ögedir. Tamam. Selim çantasını masaya bıraktı cümlesinde bırakma işini yapan Selim'dir. İşi yapan Selim'se Selim özne o zaman. Bu cepte. Ve cümlenin öznesidir. Gayet doğru. Selim özne çünkü işi yapan kişi. Devam ediyorum. Selim'in bırakma işinden etkilenen ise çantadır. Çünkü çanta bazen bırakılır, bazen alınır veya çantayı çöpe atarsın veya çantayı yırtarsın. Yani hep etkileniyor. E, formunu kaybediyor. Dolayısıyla çantamızda nesne. Ne demiş bana? Altı çizilen hangisi öznedir? Altını çizmiş bazı ögelerin özneyi bulun demiş. Ne yapıyorum? Yönte göre arkadaşlar. Gayet açık ve net. Yüklem, özne, nesne, tümleç. Sınav anında bakın çıkmış bir soru. Çok kolay bir şekilde çözeceğiz. İnceliyorum A şıkkını. Pencerenin önündeki ağacın çiçekli dalları rengarenk bir kelebeği ağırlıyordu. Ağırlıyordu yüklem mi? Evet. Ağırlayan nedir? Bakın yüklem buldum. Sıradaki zaten neydi? Özne bulacağım. İlk sorduğum kim veya ne sorusu özneyi bulduracak. Ağırlayan kim veya ağırlayan ne? Sordum. Pencerenin önündeki ağacın çiçekli dalları. Bakınız birkaç kelimeden oluşan bir tamlama var. Ne demiştik ilk dersten bugüne kadar? Hiçbir şekilde tamlamalar bölünemez. E bölmeyeceğim. Adam da bölmemiş zaten. Hatırlayın benim duvar saati örneğimi, çok uzun uzun giden işte yirmi kelimenin bir araya gelmesi oluşan bir kelime grubuydu ama tek bir ögeydi. Bu da aynı şekilde. Demek ki şurayı bölmüyorum. Aldım. Pencerenin önündeki ağacın çiçekli dalları. Özne. E zaten bana özneyi bul diyordu. Cevabım çıktı. Bu kadar arkadaşlar. Yani yapılacak işlemler gayet net ve açık, açık ve basit bir şekilde karşımıza çıkıyor. Geldim iki bin on dokuzun örnek soruları. Zaten örnek sorularla direkt paralel sormuşlar arkadaşlar. Şimdi yine öznenin tanımını vermiş. Yine işte nesneden bahsetmiş. Aynı mantık. iki bin on dokuzun örnek sorusu iki bin yirmide çıkan soru. Sınavda direkt birebir çıkan soru aynı mantıkla oluşturulmuş. Hemen bakayım ne demiş. Nesnesinin yanlış olduğu cümleyi bulunuz. Örnek soru da bu şekilde. Nesnenin yanlış olduğu. Şimdi babam ceketinin cebinden bir davetiye çıkardı. Yönte göre gidiyorum. Çıkardı yüklem, çıkaran kim? Babam ne çıkardı? Bir davetiye. Nesnesi burada ve gayet doğru. Ona işaretini koydum.
Karşı komşumuzun kura, karşı komşumuz kurabiyeyi çok güzel yapıyor. Şimdi geldim hemen. Yapıyor yüklemim. Yapan kim? Karşı komşumuz. Neyi yapıyor? Kurabiyeyi. Yine nesneyi buldum. Devam ediyorum. Üçüncü C şıkkında, üçüncü şıkta. Dere kenarında bir güvercin su içiyordu. İçiyordu yüklem. İçen kim? Bir güvercin. Özne. Aa, burada bir hata var. Neymiş o? Özne. Benden ne istemişti? Nesne bulunsun istemişti. Burası nesne değil arkadaşlar. Özne. Diğerine de hemen hızlı bir şekilde bakalım da aklınızda kalmasın. Her seferinde bize taze meyveler getirirdi. Hemen geldim. Tıkladım. Yüklem getirirdi. Getiren kim? O gizli öznemiz var. Ne getirirdi? Taze meyve. Belirtisiz nesne. Bu kısımda da bir hata yok. Doğru cevap Ceyhan, çünkü özne var. Bakınız arkadaşlar, çıkmış sorular e, çok kolaylıkla çözülebiliyor. Neden kolaylıkla çözülebiliyor? Çünkü benim kurallarım belli, kalıplarım belli, ezberleyeceğim e, ekler belli. Yapmam gereken işlem çok net. E, sadece biraz üzerine gitmemiz gerekiyor. Şimdi bir sonraki çıkmış sorum ne diyormuş? Çok uzak değil arkadaşlar. iki bin on dokuzun iki bin yirminin çıkmış soruları. Öge dizilişini bulunuz demiş. Yine basit bir soru. Bursluluk sınavında çıkan bir soruymuş. Bakın direkt e, Milli Eğitim'in yaptığı bir sınavda çıkan soru. Bir gün adanın sahiline gıda yüklü bir tekne demirledi. Bakalım birlikte. Demirledi yüklemini aldım. İkinci olarak özne bulacağım. Demirleyen nedir? Şuradan kestim. Şöylece. Gıda yüklü bir tekne. Özneyi buldum. Araya çizgi attım. Nereye demirledi? Adanın sahiline. A E'yi gördüm. Dolaylı tümleç. Ne zaman demirledi? Bir gün. Bakın artık yönte göre gitmesem bile soruların belli olduğu için kalıpları oturtabiliyorum. Zarf tümleci. Zarf tümleci, dolay tümleç, özne yüklem. Bakalım var mı şıklarda böyle bir şey? Zarf tümleci, dolay tümleç, özne, yüklem. Hemen nerede gördüm? A'da. Yani bariz net bir şekilde kolayca çözülebilecek bir soru. Sadece biraz kendinizi vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Yine aynı mantıkta iki bin on yedide bu kez bursluluk sınavında çıkmış bir soru. Bakalım. Doğa bize bilginin tohumlarını vermiştir. Arkadaşlar farkındaysanız cümlenin ögeleri konularını çok zorlamıyorlar. Yani net bilgilere hakimseniz olayı çözüyorsunuz. Şimdi vermiştir yüklem. Hangisi yoktur demiş. Biz tek tek bulalım. Şöyle çize çize bulalım. Veren kim? Şöyle çizeyim. Altını da alayım. Özne. Veren kim? Doğa dedik. Ee, ne vermiş? Bilginin tohumlarını. Nesneyi de buldum. Kime vermiş? Bize. A E ile bitti. Kime? Bize A E ile başladı. Dolaylı tümleç. O zaman öznem var, dolaylı tümlecim, nesnem, yüklemim var.
Ee, zarf tümleci görebiliyor muyum? Hayır. Doğru cevabım Bursa. Tıkladım. Bir sonraki soru yine ögelerini ayırmamızı istemiş bizden. Bakıyorum hemen. Anlatmış yüklem. Anlatan kim? Yazar. Öznemi gördüm. Devam ediyorum. Cümle bana şöyle demiş. Yazar doğup büyüdüğü coğrafyada yaşanan, yaşananları canlı bir atmosfer içinde anlatmış. Tamam. Neyi anlatmış? Doğup büyüdüğü coğrafyada yaşananları. Kestim şuradan hemen. Nesnemi işaretledim. Nasıl anlatmış? Canlı bir atmosfer içinde anlatmış. Zarf, tümleci. İniyorum şıklara. Ee, özne, nesne, zarf, tümleci, yüklem. Şıklarda var mıymış bunun aynısı? Evet. Dolayısıyla doğru şıkkımız Bursa. Evet sevgili arkadaşlar. Çıkmış sorularında çözümüyle cümlenin ögeleri konusunu noktalamış bulunuyoruz. Cümlenin ögelerindeki videolarımızı baştan sona takip ederek ardından kendi soru çözümlerimizi, konu tekrarımızı yaparak e, konunun oturması ve ilerleyen süreçte soruları rahat bir şekilde yapabilmemiz için bol çalışmalar, iyi çalışmalar diliyorum.